Değerli kardeşlerim, 42. programımızda bu haramlar, günahlar, işte yasak olan fiiller, bunların üzerinde durmaya çalışacağız. Ancak bundan önce böyle bir mukaddime yapmamız gerekiyor. İlmi meseleleri lahaza dairesine almamız gerekiyor. Background gibi. Onun üzerine inşallah belki bir iki sohbet yapacağız bununla ilgili. Bugün için bu mukaddimeyle iktifa edeceğiz. Konu şu, yani insanlar yaratılış itibariyle aslında İslam fıtratı üzerine doğarlar. Bunu bilmemiz lazım. Bu Peygamberimizin ifadesinde de var. Yani insan İslam fıtratı üzerine doğar ama sonra onu muhiti, yani anne, baba, işte hısım, akraba, neyse konu komşu, onları ya şöyle yapar ya böyle yapar ya öyle yapar gibi. Yani bir şekilde hani dahi muhit yetiştirir diyoruz ya, yani muhit insan üzerinde tesir icra eder. Ama yaratılış itibariyle Allah adili mutlak herkesi fıtrat, İslam fıtratı üzerine doğurur. Yani bozulmamış, terü taze, hem maddi hem manevi bir şekilde. Ama sonra muhitin tesiriyle insanlar şöyle ya da böyle olur. Onun için yani muhit çok önemli. Bunu bir evvel emirde söylememiz lazım. Yani işte Peygamberimiz, Kur'an-ı Kerim'in emri de öyle. Yani rükû edenlerle beraber olun, doğru insanlarla beraber olun. Hadislerde de var bu. Hani Peygamberimiz anlatıyor işte böyle bir kısım fasık, facir insanların hani düzelmek istediklerini ve ehli kamil insanların da onlara işte muhitinizi değiştirin. İlk şart o. Çünkü eski arkadaşlarınızla beraber olduğunuz müddetçe onlar sizi bırakmayacaktır yani. Ama alay edecek, ama dalga geçecek, ama sizi bir şekilde rahat bırakmıyor. Onun için iyi insanların bulunduğu bir muhite gideceksin ki muhit yani seni şekillendirecek. Gününü geçirdiğin insanlar çok önemli yani bu mevzuda. Hani yine hadis-i şerifte var yani söyle arkadaşını söyleyeyim seni diye bir atasözümüz var ya, onun gibi kişinin dini arkadaşının dinidir diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Körlen yatan şaşı kalkar. Bunlar güzel atasözleri yani. Binaenaleyh evvel emirde bunu bilmemiz lazım. Yani yaratırken Allah kimseyi şaki yaratmıyor, kimseyi said yaratmıyor. İmtihan böyle başlamıyor. Herkes İslam fıtratı üzerine eşit olarak doğuyor yani. Daha sonra muhit onu şekillendiriyor. Bunu bir kere bilmemiz lazım. Sonra tabii muhite nasıl dikkat edeceğimiz mevzuna gelince onu da şöyle yorumlamamız lazım. Hani bir tabir vardır mesela, ette kokma tabiatı vardır. Kokma tabiatı vardır ette. Siz onu dip frizde muhafaza ederseniz mesela 50 sene 100 sene dahi muhafaza edebiliyorsunuz. Dikkat edin. Ama onu güneşin altına koyarsanız bir günde taaffün eder, kokuşur yani. Çünkü tabiatında var bu. Dolayısıyla evet, insan İslam fıtratı üzerine doğmuş ama neticede nefis dediğimiz bir şey var değil mi? Bu insanda var.
Dolayısıyla innen nefse le emmâratun bissu illa ma rahime rabbi. Nefis kötülükle emreder. Hazreti Yusuf'un sözü derler buna ama demeyenler de var. Yani neticede bir doğruyu ifade ediyor. Nefis kötülükle emreder. Yani Yusuf Peygamber Züleyha'ya meylettiğinde rivayete göre babasının süliyeti beriliyor karşısında da onu görünce istinkaf ediyor yani. İlla ma rahime. Allahu Teala yani hakikaten sakınmak isteyen kullarına bir vesile yaratır ve onu haramdan, günahtan korur yani bir vesileyle. Muhitinden bir vesileyle yani. Ama nefse gelince tabii kimse nefsine itimat etmeli. Nefse itimat olur mu? Amele itimat olur mu? Ucup diyoruz buna ya. Olmaz. Yani ben şu kadar hayır hasenat yaptım bilmem ne. Öyle değil ya. Bir anda hepsini birden yok eder. Allah küfür çizgisine gelebilirsin yani. Onun için eskiden büyük insanlar hep imanla göçmeyi düşünürlermiş. Yani Allah nasip eder de imanla göçersek gerisini inşallah hallederiz. Yani imanla göçme yani. Çünkü imanın muhafazası bile başlı başına bir şey yani handikap. Çünkü öyle meselelerle karşılaşıyorsunuz, öyle imtihanlarla karşılaşıyorsunuz ki bu nedir ya? İzah edemediğiniz meseleler karşısında bazen inancınız da sarsılabiliyor. O bakımdan Allah'a sığınırken yani devamlı iman, İslam üzerine Allah'a dua etmek lazım yani. Netice itibariyle Allah'ın onu muhafaza etmesi için. Bu bakımdan yani nefis kötülükle emreder ama siz tutar da nefsi onun o kötülükleri işleyebileceği ortama götürürseniz işte o zaman kendi kendinize etmiş oluyorsunuz. Yani burada yani siz talep ediyorsunuz, Allah-u Teala da sizin hakkınızda onu yaratıyor yani. Yoksa Allah size öyle bir kader çizdiğinden değil. Siz arzu ediyorsunuz, istiyorsunuz, hatta inat ediyorsunuz. Allah-u Teala da sonunda sizin için o şeyi yaratıyor yani. Dolayısıyla yani burada şöyle bir denge vardır. Hayrı Allah yaratır, Allah işletir. Bak hayrı nefis çok istemez. Yani insanın nefsi namaz kılmak istemez, oruç tutmak istemez. İnsanın nefsi zikir yapmak, ibadet etmek, hayır hasenat yapmak. Bunu, ya, insanın nefsi bunu istemez yani. Ama bu Allah rızası için yapar bunu insan. Allah'ın bünyemize yerleştirdiği şefkat, merhamet işte onların da bir tabi tezahürü bu. Yani netice itibariyle işte bizden bir şeyler çıkar o noktada. Ama çok isteyerek yapmayız yani bunu. Ama şerre gelince mesela nefis inne nefse lemmaratun bisu dedi ki şerri arzu eder yani nefis. Hubbu şehavat diyor Kur'an-ı Kerim yani züyyine linnâs hubbu şehavat. Yani şehvet aşırı şeyler demek Kur'an-ı tabirle. Yani sadece böyle affedersiniz cinsellikle alakalı bir şey değil. Yani aşırı şeyleri nefis sever yani böyle. Kur'an bunu uzatıyor yani. İşte mallar, mülkler vesaire vesaire yani her neyse. İnsan bunlara meyli ve muhabbeti fazladır yani. Çünkü nefis var insanda ve bunları arzu eder. Çok olmasını arzu eder, öyle eder, böyle ister mesela.
Ama bunları neyle kollar ve korur? İman, İslam, ahlak, işte bunlarla bunları gemler mesela. Durması yerinde durur. Helal dairesi keyfe kafi der, ondan iktifa eder. Harama gitmemek için önlem alır. Muhitini ona göre oluşturur vesaire vesaire. İşte namazını kılar, duasını eder, Allah'a sığınır. Anlatabiliyor muyum? Mesela bunları yapıyorsa illa ma rahime rabbiye giriyor. Allah onu bir şekilde hayatının sonuna kadar muhafaza müdafaa eder. Bazen düşer, kalkar, tövbe eder, istiğfar eder, Allah da kabul eder. Ama bu muhasebeyle yaşarsa Allah'a sığınan kurtulur yani netice itibariyle. Ama kendisini tamamen fırtınaya teslim ederse, sele teslim ederse, hiçbir şeyden korkmaz bir tarzda, bana bir şey olmaz falan filan gibi, o zaman ne yapacak tabii? O muhitin tesiri onu ne yapacak? Alacak, götürecektir ve bunu kader diye yorumlayamayız yani. Biz eğer hayır istersek Allah bize hayrı yaratıyor ve yaptırıyor da. Ama şer istersek Allah yaratıyor ama yaptırmıyor. Biz yapıyoruz yani. Şerri biz yapıyoruz yani. Onun için o bize ait bir şey. Çünkü Allah'ın yarattığı her şey ya bizzat güzel ya neticesi itibariyle güzel. Şer Allah'a izafe edilmez. O bizim yapmamız itibariyle şerre dönüşüyor yani. Affedersiniz, zina eden bir adam nikahla yapsa mesela hayır olmuş oluyor. Ama nikahsız yaptığında şerre dönüşüyor. Bu bize ait bir şey yani. İçki yani faydalı yerlerde de kullanılıyor. Esrar faydalı yerlerde de kullanılıyor. Yaratılış itibariyle şer değil. Ama onu şerre sen dönüştürüyorsun mesela. Sarhoş olana kadar içtiğinde ya da uyuşturucuya müptela olduğunda içtiğinde ama o şerre dönüşüyor. Ama başka şeylerde ilaç sanayinde orada burada kullanılıyor. Onu demek istiyorum. Yani ekolojik denge açısından domuzun bile mesela bir haram olan bir hayvan bizim için ama yaratılışında bir hikmet var. Kainatta bir ekolojik denge var yani. Bu denge üzerine hayır şer de bu dengeye ait bir şey yani. Bu dünya hayatı böyle. Tamamen nefsi mutmainne makamında, yani nefsten arındığımız ya da mutmainne makamında nefse sahip olduğumuz alem ahiret alemi olacak inşallah Teala. Burada istidatlarımızı ama dünyada imtihan böyle cereyan ediyor. Bunu böyle bilmemiz lazım yani. Dolayısıyla antiparantez şunu söylemek istiyorum. Kimse yaptığı hayra, hasenata, yaptığı ibadete, taata, duaya güvenmemesi lazım. Orada hak iddia etme hakkına sahip değiliz Allah'a. Ben şu kadar namaz kıldım, bu kadar hayır yaptım, onu ettim, bunu ettim. Hani Allah adalet izler, sen de bana adil davran, beni cennete gönder. Çünkü hayır Allah yaratır, Allah işletir. Onun için de cennet fazlı ilahidir. Allah'ın fazlıdır. Lütfudur ve keremidir. Adaleti değildir. Ama cehennem adli ilahidir. Neden? Çünkü şerri biz talep ederiz, Allah yaratır. Dolayısıyla biz isteriz yani onu. Biz meydana getiririz. Sadece Allah'ta yaratma fiili vardır yani. Ama hayrın meylini de Allah veriyor bize. Muhabbetini de Allah veriyor. Ama diğerinin meyli ve muhabbeti bizim nefsimizden kaynaklanıyor. Onun için de cehennem adli ilahidir. Ama cennet fazlı ilahidir. Onun için kimse Yani ben işte şunu yaptım, bunu yaptım falan filan, hani bunları bir tarafa, onları da bir tarafa koyarsak ben yırtarım giderim. Hayır. O hesapla günah işlenmez yani. Benim yaptığım iyilikler, kötülükler yok eder falan falan. Böyle bir düşünceyle bunlar yapılmaz. Yapılmaması gerekir. İnnel hasenat yüzibne seyyiat. Evet, haseneler seyyiyeleri yok eder. Doğru. Ama Allah'ın fazlına ve keremine itimat ederek yani. Sevabını Allah'tan ümit ederek yaptığımızda Allah elbette haseneleri günahların karşısına koyacaktır terazi kefesinde. Ama ona itimatla, yani kendi kendimize bir hesap yaparak bu kadar sevap işledim, bu kadar da günah işleyebilirim mantığıyla değil, mümkün olduğunca günahlara karşı direnç göstermemiz lazım, sebat gösterme, azim gösterme, Allah rızası için onlardan vazgeçtiğimizin ifadesini ve iradesini ortaya koymamız lazım. Bu mücadeleyi vermemiz lazım. Zaten bize kazandıracak olan da budur yani biiznillahü teala. Onun için yani şer hakikaten insanı çok tahrik eder, çok da yayılma kabiliyeti vardır. Bazen insan işlediği bir şeyle birçok hayrı da mahvedebilir yani yok edebilir. Onun için muhit çok önemlidir. İnsanın yani aile kurmak da çok önemlidir. Yani eşi, muhiti, anlatabiliyor muyum? İşi, çalıştığı yer mesela. Bunların hepsi muhite giriyor yani. Muhit eğer iyiyse adamı iyi besler ve götürür ama muhit kötüyse insanın imtihanı çok zor olur yani. Bütün bunlara da dikkat ederek hareket etmek lazım. Yani aile kurarken, arkadaş edinirken, iş hayatında iş seçerken, çalışırken vesaire vesaire. Yani mevsim kışsa siz iyi giyinip çıkacaksınız. Yani iyi giyinip çıkmadınız mıydı soğuk sizi vuracaktır. Ne kadar sağlıklı olursanız olun yani. Onun için yani böyle bir dünya imtihan dünyasıysa siz de ona göre ne yapacaksınız? Tedbirli ve temkinli olacaksınız. Yani kimseyi itham etmekte bir yarar ve fayda yok yani. Bu muhit meselesi böyle. Yani bir de tabii insanın kendisi var. Yani insanın kendisi de dedi ki yani netice itibariyle mesela insanlarda zaaflar var. Her insanda aynı, bazı insanlar paraya zaafı var, bazı insanların kadına zaafı var, bazı kadınların erkeğe zaafı var. Ne bileyim yani makama zaafı olanlar var, mevkiye zaafı olanlar var. Güzellik peşinde koşanlar var, güç peşinde koşanlar. Herkesin zaafları değişik yani. Bunlar da işte bu imtihanın mütenevviliğiyle alakalı yani. Değişik tecelliler var tabii burada. Dolayısıyla şunu da mülaza dairesine almak lazım. Yani bazı şeyler var ki diyor Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, asaba, şerayine sirayet eder yani sinirlere ve damarlara. Genetik bir şey yani geçmişten de gelir böyle. Dolayısıyla bazen de tamamen onun elinde olmayan şeyler vardır yani. Binaenaleyh yani mesuliyet biraz muhitle alakalı, biraz da bu genetik kodlarla alakalı insanın lehine cereyan edecek, tecelli edecek şeyler vardır. Mesela fıtratı müteheyyici olan bir adamın hal ve ahvaliyle fıtratı selim olan bir adamın hal ve ahvali bir olmaz. Yani fıtratı selim bir adamı şuraya oturtsanız, eline de bir Kur'an verseniz okur, namazını da kılar, sorarsanız cevap verir. Sakin yaşayan bir insan. Ama fıtratı müteheyyici olan bir insan kabına giremiyor, yani sığmıyor.
Taşıyor yani. Şimdi o insanla bunu aynı hesaba tabi tutamazsınız. Yani yaratılış itibariyle Allah bir, evet İslam fıtratı üzerine ama muhit ve insanlardaki bu işte zaaf dediğimiz şeyler yavaş yavaş insanı ne yapıyor? Hayat içerisinde değişik şeylerle imtihan ediyor. Onun için İslam'da ümitsizlik yok. Bak tevbe kapısı açık ama ümitsizlik de yok. Yani bileceğiz ki Allahu Teala hesaba çekerken de herkesi kendi kodlarına göre hesaba çekecektir yani. Genel böyle toptancı bir hesap değil yani. Yani onların zaaflarını nazar itibarı alacaktır. O zaaflara göre ne kadar mukavemet gösterdi ya da göstermedi. Yani paraya hiç zaafı olmayan bir insan para karşısında çok sabırlı olabilir ama zaafı olan bir insanın orada direnmesi, yani helal haram dengesinde o ayrı bir mesela şeydir ve ona çok büyük bir mesafe kazandırır. Bakın bunu da söylemem lazım. Yani mesela bir adam 100 rekat namaz kılsa, 100 rekat namazdan alacağı feyiz ve bereketi, kadına zaafı olan bir adamın kendisini teslim eden bir kadın karşısında dayanması ve direnmesi ve zina etmemesi ona öbürünün kıldığı 100 rekat namazdan çok daha fazla bir ivme kazandırır yani. Paraya zaafı olan bir adamın haram bir paraya el uzatmaması, beri tarafta aylarca, 3 aylar işte oruç tutan insanın o 3 ay oruçla kazanacağı merhaleyi o paraya karşı gösterdiği metanetle, haram paraya el uzatmamakla ilgili eğer gösterebilmişse mesela zaafı da var ama o orada öyle bir mesafe kazanır işte Allah indinde yani. Bunları asla unutmamak lazım. Dolayısıyla yani haramların terki insana farz sevabı kazandırır. Mesela içki içme ihtimali olan bir adam içmiyor. Mesela içki içmeyenler sürekli sevap kazanıyorlar. Çünkü onlar da içebilirler. Değil mi? Hırsızlık yapma imkanı herkeste var ama yapmıyor adam. Bak imkan doğdu, hırsızlık yapmıyor. İçki içmeyen insan içmiyor. Zina etme ihtimali çıktı, yapmıyor. Kadın ya da erkek neyse misal yani. Örnek veriyorum. Yani zannetmeyin ki bu sadece böyle mubah bir şeydir. Hayır. Bunları yapmıyorsa sürekli farz sevabı kazanıyor. Onun için yani hayat komple bir ibadet yani. Değerli hazırın komple yani her an her saniye uykumuzda ya da uyanıklık sürekli yani mesela alimin uykusu ibadettir diyor Peygamberimiz değil mi? Bak sürekli yani biz bir ibadet halindeyiz, ya sevap ya günah kazanıyoruz yani böyle düşüncelerde, fiillerde, eylemlerde bakınız kendi durumuna göre devamlı faaliyet ve hareketteyiz yani. O bakımdan şuurlu yaşamak lazım yani. Hayatı şuurlu, tesadüfi değil. Bunun bilinciyle yaşamamız lazım. Dolayısıyla günahlar karşısında direnmenin de çok büyük bir sevap getireceği, merhaleye getireceğini ve çok defa helal dairesinin keyfe kafi geleceği düşüncesiyle de onunla iktifa etmek. Mesela kanaat mesela çalışmanın şevkini artırır. İnsan kazandığı şeye kanaat etmedi mi çalışmaya şevki de kırılır. Ama kazandığı şeye kanaat ederse çalışmaya şevki aratır. Yani müsbet hareket etmek gerekiyor burada. Dolayısıyla Yani bir şekilde yıkıcılıktan, tahribattan, oradan buradan makul, mantıklı, akıllı hareket edeceksin ama kendini tamamen akıntıya salarak da anarşinin bir unsuru haline gelmeyeceksin. Ne toplumun için, ne ailen için, ne kendin için yani. Denge ve düzende devamlı kendini muhafaza etmeye çalış. Çünkü hayat geçici yani. Bu dünya hayatı geçici ve bir başka aleme doğru gidiyor ve imtihandayız yani. Bunun bilinciyle bu meselelere çok dikkat etmek lazım değerli hazırun. O bakımdan yani demek ki yani bakınız bu çok enteresandır. Kimse bundan cesaret de almasın ama mesela insan bir vakit namaz geçirse, namaz kılmanın bilincinde olsa ondaki nedamet belki o vaktin namazını kılsa o kadar merhale kazanamayacak bak. Ama o namaz geçirmenin sıkıntısını vicdanında hissettiğinde kat ettiği mesafe namazı kılmasından daha fazla olabilir yani. İhtimal ki olabilir bakınız. Yani önemli olan bu muhasebeyi, bu kalabı, ızdırabı duyabilmek. Bir günah işlediğinde mesela tövbe. Öyle bir tövbe ediyor ki adam mesela, değil mi? Hazreti Peygamber mesela bir recm hadisesi var İslam tarihinde. Herkes işte kemik taş atarken böyle o günkü cezaya göre işte Allah cezanı versin. Niye işledin bu günahı bilmem ne. Hazreti Peygamber diyor ki bu adamın tövbesi Medine'nin günahına kafi gelir diyor bak. Öyle bir tövbe etti ki Medine'nin günahına kafi gelir yani. Onun için antiparantez şunu da ifade edelim. Yani günahlar karşısında eğer insan bunun kefaretini ödüyorsa, kefaret-ü zunub ve cezasını da çekiyorsa mesela şer'i açıdan da hukukun gerektirdiği şekilde, o zaman tabii Allah indindeki mesuliyet de kalkıyor. Tövbe ve istiğfar etmesi şartıyla tabii tövbe istiğfar ayrı. Ama kul hakkına dayalı bir şeyse tabii helallaşma gerekiyor burada. O helallaşma, tövbe ve günaha karşı bir ceza eğer çekilmişse Allah indinde onun mesuliyetini bertaraf etmiş oluyor biiznillahü teala yani. O bakımdan değerli arkadaşlar bunları çok nazar itibarı almak lazım. Hikmetlerini, felsefelerini iyi düşünmek, iyi tasarlamak lazım. Şimdi şöyle bir notlarımıza bakalım ve söylemek istediğimiz şeylerin dışında söylenmesi gereken şeyler varsa onlara da temas etmeye gayret gösterelim inşallah. Evet, hakları tasnif ederken diyoruz ki bak, önce Allah hakkı, sonra kul hakkı, sonra hayvan hakkı, sonra çevre hakkı, sonra da ruhanilerin yani meleklerin, cinlerin her neyse hakkı. Onların da bir hakkı var tabii ki. Yani netice itibariyle Hazreti Peygamber o konuda da bizleri uyarıyor. Yani şunlara şunlara mesela dikkat edin diyor. Yani işte çöplüklerden uzak durun. İşte banyo, tuvalet gibi şeylere girerken işte destur yani auzubillah deyin bir şekilde. Çünkü oralarda cin kardeşleriniz vardır. Şudur hani onlara zarar verirsiniz. Onlar da size zarar verir. Siz kendinize zarar vermiş olursunuz gibi tavsiyeleri var Hazreti Peygamber'in. Dolayısıyla yaratılan her şeyin bir hakkı var ama sırası mesela Allah hakkının olduğu yerde kul hakkına itibar edilmez. Kul hakkının olduğu yerde hayvan hakkına itibar. Mesela hayvan hakkıyla kul hakkı yan yana geldi mi kul hakkı tercih edilir.
Allah hakkıyla kul hakkı yan yana geldi mi Allah hakkı tercih edilir. Dolayısıyla efendim çevre hakkıyla hayvan hakkı yan yana gelince hayvan hakkına itibar edilir. Çevre hakkıyla diğer hakları yan yana geldiğinde çevre hakkına itibar edilir. Yani ati kullezi hakkın hakka diyor Peygamber. Her hakkı sahibine iade et. Ama tasnif olarak yani haklar Allah hakkı, kul hakkı, hayvan hakkı, çevre hakkı ve bir de işte böyle manevi şeylerin, ruhanilerin, cinlerin, meleklerin hakkı gibi peş peşe diziliyor ve geliyor. Bu sıralama bir öncekinin hakkı diğerinin daha üstünde, onun hakkı onun hakkı onun üstünde. Ona göre mesela tarzı hareketlerimizi planlayacağız. Günah, sevap muhasebemizi de buna göre yapmaya gayret göstereceğiz. Bir de şu var, yani Allah muhafaza buyursun, ona temas etmekte gerek var. Allah bir kulundan nefret ederse, çok dikkat edin bu konuya bak. Allah bir kulundan nefret ederse gazab-ı ilahi kesaret-ü zunubu gerektirir diyor Bediüzzaman Hazretleri. Allah bir kulundan nefret ediyorsa ona çok günah işletir. Ona çok günah işletir. Çünkü onun nefsi zaten istiyor ya. Onun nefsinin istediklerini hemen yaratır Allah. Çünkü ondan nefret ediyor. Yaptıklarından ötürü yani. Çünkü hakka hukuka hiç riayet etmiyor. Ona çok günah işletir. Yani baktığınızda çok dindar da gözükebilir. Çok dindar gözükenler cehenneme gidecek diyor Peygamberimiz. Çok ehli dünya gibi gözükenler de cennete gidecek. İnsanlar şaşıracak. Allah biz bunu cennetlik biliyorduk, bunu da cehennemlik. Bu nasıl iş? Diyecek ki sizin bilmediklerinizi ben biliyorum yani. Çünkü gizli de saklı da nedir ne değildir, onun niyeti ne yapmak istiyor, neyin peşinde? Allah rızasının peşinde, başka şeylerin peşinde mi? İşte bunların hepsi meçhul bizim için. Biz nahnü nahkümü biz zahir. Zahire göre hüküm veriyoruz biz. Ama hesap kitap ahirette çok farklı olacak. O bakımdan şunu söylemek istiyorum yani. Bak Allah gadab ediyorsa bir ona çok günah işletir. Ki cehennemi hak etsin. İyice hak etsin yani. Ama rahmet-i ilahi, Allah da birine rahmet nazarıyla bakıyorsa ona da çok mesela bela, musibet gibi şeyler verir. Bir şekilde ona da kefaret-ü zunub gerekiyor ya. Onu affetmek için de Allah ona bela verir, musibet verir, imtihan verir, onu eder. Neticede onu yola getirir. Çünkü onu seviyor. Bazı amellerinden ötürü mesela. Anlatabiliyor muyum? İşte fahişe bir kadın ayakkabısıyla bir köpeğe su vermiş, Allah'ın hoşuna gitmiş. Daha sonra ona hidayet vermiş ve bir kamile bir hanım haline getirmiş, onu cennetine koymuş. Peygamber anlatıyor bunu. Dolayısıyla yani Allah bir kulun amelini sevdi mi? Mesela ona kefareti zünub cinsinden bir kısım sıkıntılar, eziyetler onu bunu verir. Günahlarını öyle affeder, huzuruna günahsız olarak alır. Ama Allah da bir kuldan nefret etti miydi? Bu sefer de onun günah işleyecek ortamları çoğaltır. O da nefsinin azgınlığıyla kendine bunları mubah ve meşru görür. Alır gider. Yaptıkları şeyin de hiçbir hayrını göremez. Çünkü cehennemi istihkak kesbeder.
Bu konuda da çok uyanık ve mütenebbi olmak lazım. Zahiri görünüm değil. Allah sizin suretlerinize ve cesetlerinize bakmaz diyor Peygamberimiz. Allah sizin kalplerinize ve o kalpten meydana gelen samimi, ihlaslı, ihsan sırrıyla cereyan eden amellerinize bakar yani. Allah Teala bu kullardan eylesin inşallah bizleri. Bir de şu konuya temas etmek istiyorum. Eskiden gelen bir Osmanlı geleneğimiz vardır bizim. Böyle perşembe günleri tövbe istiğfar duaları yaptırırdı hocalar. Şimdilerde de camilerde yapanlar var. Bunu da boş görmeyelim. Bakınız her perşembe akşamı ertesi gün cuma ya yani. Neticede böyle bir geleneği var Osmanlı'nın. Yani hoş bir gelenek bu. İşte ölünün arkasından efendim iskatı salah falan gibi işler ne kadar güzelse yani onu hani kul hakkından kurtarma adına yapılan işler. Bir de böyle bu tövbe istiğfar duaları da bence çok önemli. Çünkü bakınız bazen insan ağzına elfazı küfür çıkar. Elfazı küfür nikahı düşürür. Mesela insan karısını normal şartlarda 3 talakla boşayabilir. Ya da karısı kocasını bir talakla boşayabilir. Eğer boşama yetkisi almışsa, anlatacağız bunları ileride. Ama şunu demek istiyorum yani. Ama inkarla ya da küfür bir sözle nikah birdenbire düşer. Bunda sınır yok. Adam 100 defa da nikah düşse geri avdet edebilir. Ne yapması lazım? Tövbe edip yeniden iman dairesine dönmesi lazım. Onun için Osmanlı geleneğinde her perşembe akşamı cemaata böyle bir şey yapıyorlar. Tövbe istiğfar duası ki hani olur adam cahil yani herkes aydın diye böyle tefrik temyiz edemiyor ki meseleleri. Ağzından çıkar böyle. Onların hepsinden geri dönmüş olsun da eğer küfür cihetiyle yani küfretti de Allah korusun küfre dair bir söz ağzından çıktı da yani neticede yeniden imana dönmesi lazım. Biliyorsunuz bizim memleketimizin bazı yerlerinde kafası bozulan bazen Allah'a, kitaba, peygambere sövüp sayıyor yani. Bunların hepsi aslında sonra sorsan adama ben Müslümanım elhamdülillah diyor. Ama işte bütün bunlar cereyan ettiğinde aslında ne yapıyor? O gidiyor yani. Mesela içki, hadiste var ya, içki, zina, hırsızlık yapan bir adam yaptığı anda onu haram olduğunu biliyor değil mi? İkaz edin ama aman boş ver haram maram. İman o anda kalpten gidiyor yani. Çünkü peygamber diyor ki zina eden zina ettiği halde mümin olmaz. Hırsızlık yapan hırsızlık yaptığı halde mümin olmaz. İçki içen içki içtiği halde mümin olmaz. Ne olur peki? O anda kalpten o iman gider. Daha sonra ona tövbe ederse tekrar yere avdet eder yani. Yani yaptığında tekrar gider, tekrar tövbe eder, geri döner. Onun için her günahtan sonra tövbe vaciptir. Bunu kulağımızın bir tarafına yazalım. Estağfurullah el azim ve etubu ileyh. Hazreti Peygamber diyor ki ben günde 70 defa istiğfar ediyorum diyor Peygamberimiz. Bak, tövbe. Peygamber olduğum halde diyor. Ne kadar önemli bir mesele. Böyle gaflet yok. Bunlara gaflet diyoruz yani. Dolayısıyla yani bir günahtan sonra yani haram olan bir kadına haram nazarla baktınız, bir estağfurullah deyin yani. Deyin. Çünkü günahta bir leke yapar o. Kalpte bir leke yapar. Eğer tövbe etmezseniz o leke gitmez. Bir daha, bir daha, bir daha bu sefer katmerleşir. Sonra Allah'ın ayetleri okunur, hiçbir şey hissetmezsiniz. Peygamberin hadisleri okunur, hiçbir şey hissetmezsiniz.
Yani kalp katılaşır. Dolayısıyla ama estağfurullah el azim dediğiniz zaman kalpteki o leke gider yani. Onun için her tövbede şeyden, günahtan sonra tövbe büyük bir vaciptir yani. Kefareti gerekenlerde kefaret ödemek. Cezayı gerektirenlerde ceza ödemek yani. Netice itibariyle buna da çok dikkat etmek lazım. O geleneği de boş görmeyin yani. Alimlerimiz o konuda laf olsun diye yapmamışlar onu. Onun da nazara itibaren almamız gerekmektedir. Evet. Bir daha şöyle bir bakayım. Kur'an'da yasakların çok bahsedilmesi yasaklar az olduğundandır. Yoksa Kur'an bir yasak kitabı değil. Az olduğundan Kur'an yasaklardan bahsetmiş. Bu yasakların dışındaki şeyler mubah şeyler demektir. Onun hikmeti de o. Kimi cezalardan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Mesela hırsızda el kesme, işte zinada değnek cezası filan gibi. Bunlar da azami sınırlardır. İlla bunun verilmesi gerekmiyor. Yani en fazla o ceza verilebilir anlamındadır. Mesela ben bir Özbekistan'a gittiğimde hırsızlığı durduramamışlar, hırsızı vurun emrini veriyor mesela devlet başkanı. Ama İslam'da bu yasaktır yani. Ne kadar çoğalırsa çoğalsın hırsızı vuramazsınız yani. Yani bunun gibi en fazla el kesme cezası, en fazla değnek cezası verebilirsiniz işte zina hadisesinde olduğu gibi. Bunun altında başka cezalar da verilebilir. Yani azaltılabilir. Hatta sadece azarlama, kınama gibi cezalar da verilebilir. Sadece olayın onaylanmaması lazım. O çirkin bir şey çünkü. Evet, günah lazım beşeriyettir. Bunu da anlattık yani siz günah işlemeseniz Allah günah işleyen bir kavim yaratırdı diyor Hazreti Peygamber. Sonra onlar işlerdi, tövbe ederlerdi. Allah da onları affederdi. Evet, günah işlersin, tövbe edersin. Günah, eğer son halinde tövbe ederek Allah'ın huzuruna gitmeyi başarırsan, onun için diyorlar zaten son nefesimizde kelime-i şehadet ve tövbe istiğfara bizleri nail eyle ya Rabbi. İmanla Kur'an'la bizi göçür diye. Evet, yani innel ebrara lefî ve innel fuccara lefî cehim. Son hale itibar edilir yani. Son halin kötüyse kötü gidersin. Son halin iyiyse iyi gidersin ama bileceksin ki nasıl yaşarsan öyle ölürsün. İyi yaşarsan iyi ölürsün, kötü yaşarsan kötü ölürsün ve kaderini kendin tayin etmiş olursun ve selam. Teşekkürler ediyor, saygılar sunuyorum.